Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta bir datapack olan, yani dünyanızı yani zor sevenler için daha zor hale getiren, getiren bir datapack'i göstereceğim. Oyun modu olarak kullanabilirsiniz onu- bunu. Bu modda neler var? Bu modda her yer kış, her yer kar, her yer buz. Farklı, yani sabahları değişik değişik canlılar çıkabiliyor. Geceleri daha tehlikeli oluyor. Yani sıcaklığınız var. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Discord'dan birisi katıldı, evet. Neyse, ben videoya geçeyim. Ve videoya geçmeden önce benim bu kanalım var. İzliyorsunuz, görüyorsunuz. Ve gelişmem için, yani bu ilk başlarda gelişmem için kanal-, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yani abone olun yani, fazla bir şey olmaz yani, elinizden bir şey gelmez. Evet, şimdi oyunum, yani modumuzun, datapack'imizin adı Bitter, yazamadım, Bitter Cold. Bitter Cold yazdık ama sadece böyle yazmayacağız. Bitter Cold bir yirmi nokta iki yazacağız. Burada Planet Minecraft diye bir site çıkacak. Burada basıyoruz. Buradan Download Datapack var. Bunu yüklüyorsunuz. beş saniye bekliyorsunuz. Ondan sonra indirilenlerde olması gerekiyor. Ondan sonra, e, bu yüklenecektir. Siz bunu masa üstüne atabilirsiniz. Ondan sonra launcher'ınızı açıyorsunuz. bir yirmi nokta iki yoksa, Optifine Release yoksa bir yirmi nokta dört ya da bir yirmi nokta bir falan kullanabilirsiniz. Ben bir yirmi nokta bir kullanacağım şimdi. Bu yüklendikten sonra videomuza geçelim. Nasıl oynayacağımızı da geçelim. Ya, videoya geçtik zaten, kafam çok karışık. Video beşinci kere çekiyorum. Neler oldu anlatayım hemen. Birincisinde, eee, batsızlığıma öldüm.
Videoda kapatmak zorunda kaldım. İkincinde mikrofonum kapandı. Üçte de ne olmuştu üçte? Baskın yedim. Yani kardeşim bastı, videonun içine etti. Dördüncüde ben video çektim. Mükemmel gidiyordu her şey. Kaydettim ama yanlış dosyaya kaydetti yani. Hiçbir dosya kaydetmemiş. Kaydettiği yer yok. Bulamadım dosyayı. Şu an beşinci denememde çekiyorum. Ben bu mesleği istiyorum. Ben bu her şeyi istiyorum. Ve tekrardan geçelim. Birazcık kendimden bahsettim. Biraz doluyum bugün. Evet, oyun modumuzu ben yaratıcı yapacağım. Siz zor yapabilirsiniz, daha daha zor olması için. Buradan dahasına geliyorum. Burada veri paketleri var. Veri paketlerine basıyorum. Buradan mevcut seçili iki tane seçenek var. Buradan yüklediğiniz dosyayı atıyorsunuz içeri. Buradan üç kere yüklediğim için atıyorum bunu. Ve burada bir tane simge var. Bunu yüklüyorsunuz içeri. Bitti diyorsunuz. Ama yeni dünya oluştur diyorsunuz, basıyorsunuz. Burada bir hata uyarı, yani uyarı çıkacak. Bu ayarlar deneyseldir, bir gün çalışmaya bırakabilirler. Yani buna korkmanıza gerek yok. Ben kaç gündür oynadım. Hiçbir sıkıntısı olmadı. Ölmekten başka. Kendi kendime ölmedim de. Ya zombiler beni öldürdü. Ondan dolayı öldüm. Hiçbir sıkıntısı da olmadı. Yani evet deseniz hiçbir şey olmayacaktır. Korkmanıza gerek yok. Ya sıkıntı yok yani. Boş verin. Evet deyin, geçin yani. Evet, yüklenirse hızlı hızlı. Yüklendi. Evet. İki keçi. Sabah da aniden gece bulutlar bastı. Evet. Şimdi siz başladınız böyle. Evet. O, ne yapacağız? İlk önce odun kıracağız. Kıracaksınız, kıracaksınız. Aa, odun gelmedi. Niye gelmedi? Aa, bug olmuştur. Tekrar kırayım. Aa, bak yine yok. Niye yok? Yani bunun altında olabilir mi? Evet, bunun altında da yok. Evet, bakıyoruz bakıyoruz yine yok. Çünkü bu datapack'ten gelen bir özellik. Daha zor, daha şey yapmanız için, oyun daha sizi zorlamak için bir şey yapmış. Ve nasıl kasılacağınızı, nasıl başlayacağınızı göstermek zorundayım. Evet, burada yapraklar var. Yapraklardan bildiğiniz gibi çubuk düşüyor. Bu çubuktan taş balta yapacağız envanterimizden. Onu göstereceğim. Burada kazıyorsunuz, kaz-, böyle kırıyorsunuz bunları. Çubuk çıkıyor değil mi? Evet, çubuk çıkıyor. Ben alayım envanterime çubuğu. Mesela bir tane çubuk aldınız. Ondan sonra burada çimenler var her yerde gördüğünüz gibi. Oha. Ee, <laughs> bu çimenleri kırıyorsunuz. Bu çimenlerden ip gelecek.
Biraz saçma ama yani başlamanız için güzel bir şey. Bunlardan ip geliyor böyle. İpleri böyle alacaksınız çimenlere. Biraz bahtsızlığınız tutabilir. İlk denemede bahtsızlığımı tutmuştu. Ve bunlara dikkat edin. Bunlar her yerde. Bunlar bir de zombi galiba. Bunlar da zombi olmuş. Bunlar titriyor galiba. Yani bunlar bir ara zombi hoglin olacaktır. Onlara dikkat edin. Neyse. İp alacaksınız elinize. İp gelecektir zaten. Sonra bir tane ip geldi. Ondan sonra böyle, e, yine uçuyor bunlar, bilmiyorum. Çakıl taşı, çakmak. E, çakıl taşı aramanız gerekiyor. Mesela e, çakıl taşını bulunuz. Biraz uzaklaşın bunlardan. Çakıl taşı. Aldım böyle. Mesela böyle doğal varmış gibi düşünün. Alıyorsunuz. Bunları kıracaksınız elinizle. Kırıyoruz, kırıyoruz, kırıyoruz. Elimize çakmak taşı gelecek. Bu çakmak taşıyla geldi. Evet. Bu çakmak taşı bu mod sayesinde güzel bir şey kazanıyor. Özellik kazanıyor. Her bu çakıl taşı kırdığınızda yüzde yüz oranda çakmak taşı elde ediyorsunuz. Bakalım. Geldi. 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 Bunlarda da gelecektir aynı şekilde. Bakalım. Evet, hepsinde geliyor. Her türlü geliyor. Evet, bunları alıyoruz sonra. Envanterimize geliyoruz, açıyoruz. Ve taş balta yapmak için, odunlarımızı kırmak için ilk başta yaptığımız gibi bu şekilde üretim masasına geliyoruz. Çubuğumuzu buraya koyuyoruz. Hemen üstüne ip. Onun da ipin de soluna bir tane çakmak taşı ve taş balta elde ediyoruz. Ve sonra hemen geçiyoruz buralara. Odunlarımızı kıracağız. Hemen oyunumuza başlayacağız. Normal bir şekilde başlıyorum. Ama normal bir şekilde başlamadan önce taş kazma yapmanız da gerekiyor. Çünkü bu modda tahta balta, ta-, tahta kazma falan yok. Yapacaksınız crafting table. Ama bakıyorsunuz böyle yapamıyorsunuz. Niye? Neden yapamıyorum? Çünkü bu taş balta yaptığınız şekildeki gibi aynısını kazma yapacaksınız. Bundan nasıl yapacağınızı göstereyim. Tekrar buralardan kırıyorsunuz yapraklardan. İki tane çubuk alıyorsunuz. İki çubuk. İki çubuğumuzu alıyoruz ve bir tane ip lazım. Bu çimenleri de kırıyorsunuz. Bir tane de ip alıyorsunuz.
İp alalım bir tane. Ve bizim ne vardı? Çakmak taşlarımız vardı. Bunları alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Burada denetim masasında olmayabilir. Ha, varmış. Neyse. Ben göstereyim hemen. İki tane çubuğumuzu alıyoruz. Bu şekilde koyuyoruz. Hemen bunların bu taraflarına iki tane çakmak taşı ve buraya bir tane ip koyuyoruz ve elimize taş kazma geliyor. Böyle kazıyorsunuz, kazıyorsunuz, kazıyorsunuz. Taşları topluyorsunuz böyle. Böyle topladınız, topladınız, çıktınız yukarı. Evet. Ve şimdi bu sıcaklık konusunu çözmeniz gerekiyor. Bu yemek konusunu çözmeniz gerekiyor. Bu yemek konusunu nasıl çözeceksiniz? Hemen bir tane kömür bulmanız gerekiyor. Şu dağlardan, bazen dağlardan taş falan olabiliyor. Kömür olabilir, onlardan almanız gerekiyor. üç tane odun. üç tane odun. Kütük. Alıyoruz ve kamp ateşi yapıyoruz. Bu şekilde bir tane kamp ateşi yapıyoruz. Bu kamp ateşi hem yemeklerinizi ısıtacaktır. Fırında ısıtamazsınız yemeklerinizi. Ve bu şekilde hem ısınacaksınız hem e, yemeklerinizi koyacaksınız. Yani bu şekilde ısınacaksınız. Yani temel şeyleri anlattım. Diğerleri sizde kalmış. Böyle geceleri de anlatmam gerekiyor. Geceler daha tehlikeli. Time set bin beş yüz diyeyim. Tam gece olsun. Aynen. Bu geceleri çok tehlikeli. Çünkü geceleri Warden geliyor. Aynen, Warden geliyor. Zombimiz geldi. Serserimiz geldi. Hoglinlerimiz var zaten. Hoglinlerimiz olduğu için hemen Wither iskeletlerimiz falan da olacaktır. Ve serserilerimiz bulunacaktır. Ben size e, intromuzda bunu bahsedeceğim. Nasıl olduğunu, nasıl göründüğünü bahsedeceğim ve uyandırıcı. Bunlardan totem alabilirsiniz öldürerek. Bakalım öldürünce totem geliyor mu? Bir farklılık var mı modumuzda? Yani modumuzda bir farklılık yok. Ve benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız tek yani memnun olurum. Mutlu olurum. Daha mutlu olurum. Ve diğer videolarda görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar ve görüşürüz.